İnanamıyorum. Harika kuleler. Arkadaşlar iki tane kule var burada. Acaba hangisini seçsem? Beni seçin. Ben iyi olanım, tamam mı? Beni seçin.
Hayır sersemler, beni seçin, asıl iyi olan benim.
İnanamıyorum arkadaşlar, siz olsanız kimi seçersiniz ya? Herkes fikrini yoruma yazsın. Yorum yazan herkes de hemen videoyu beğenip abone olmayı da unutmasın arkadaşlar. Hadi in bakalım.
Fakir kardeşim ben çok kararsızım. Godzilla kararını vermek, Godzilla Venom'u seçmek. Ula Tepegöz'de kararını vermek, Tepegöz Spider-Man'i seçmek.
Ya bir durun, hemen öyle karar vermeyin, bir konuşalım ondan sonra seçersiniz.
Konuşacak bir şey yok la. Tepegöz gidiyor. Evet, Godzilla'da gitmek.
Ya bir dursanıza, nereye gidiyorsunuz arkadaşım? Ulan Tepegöz bak sakın gitme, tamam mı? Bir bekle diyorum. Ulan beklesene.
Ula Tepegöz gidiyor. Hepinize güle güle bakalım, bay bay.
Hey Allah'ım ya arkadaşlar, Tepegöz tarafını seçti bile.
Godzilla'da tarafını seçmek.
Ya Godzilla ne diyorsun, bak saçmalama.
Fakir Godzilla'ya karışmamak. Godzilla da şimdi bu kuleye tırmanmak. Evet bakalım Godzilla çok iyi bir tırmanıcı olmak. Hepinize güle güle olmak.
Hayır olamaz arkadaşlar, bu psikopatlar gitti ya.
Fakir biz kaldık kardeşim. Onları orada yalnız bırakamayız.
Haklısın zengin. Ama biliyorsun bu kuleler sihirli. Tamam o zaman ben Spider-Man'in kulesine gidiyorum. Sen de hemen Venom'un kulesine git. Tepeye tırmandığımızda kim suçlu kim değil bunu öğreneceğiz, tamam mı zengin?
Tamamdır fakir kardeşim. Hadi bakalım.
Arkadaşlar sakın yanımdan ayrılayım demeyin. Çünkü şimdi sihirli bir kulenin tepesine çıkmak için mücadele edeceğiz. Hadi bakalım. Sakın beni yalnız bırakayım demeyin. Hazır mısınız? Evet bakalım gidiyorum. Olamaz, açılmıyor burası. Galiba şalteri indireceğiz. Sihirli kule, ben geliyorum, hop. Olamaz. Uf ulan neredeyim ben? Hayır olamaz. Arkadaşlar nereye geldim ben? Anneciğim korkuyorum.
Arkadaşlar fakir gitti. Umarım durumu iyidir. Hadi bakalım sıra bende. Evet Venom, umarım suçlu değilsindir. Görüşeceğiz bakalım. Arkadaşlar fakir kapıdan geçemedi bakayım. Evet ben de kapıdan geçemiyorum. Mecbur ben de şalteri indireceğim. Hop. Olamaz. Of. Hayır olamaz. Arkadaşlar sihirli kulenin içindeyiz. Bu asansörler oraya mı gidiyor? Umarım başımıza kötü bir şey gelmez. Arkadaşlar hazırsanız macera başlıyor.
Evet bakalım arkadaşlar. Hepiniz hazır mısınız? Bakalım nelerle karşılaşacağız. Olamaz. Biraz korkuyorum. Ha? Bu kaktüsler de ne? Ulan kaktüsün burada ne işi var? Olamaz. Lan ne biçim batıyor bunlar? Allah Allah. Neyse bakalım. Hayır.
Arkadaşlar kara delik. Çok dikkat etmemiz lazım. Oraya düşmek istemiyorum. Anneciğim çok korkuyorum. Tamam, bunu hallettik. Bu da tamam. Hop az kaldı. Evet başarabiliriz. Arkadaşlar ayrılmayın yanımdan. Hop bu da tamam. Çok az kaldı. Başarıyoruz ve işte bu kadar. Hayır lan ben buraya girersem var ya kesin ayaklarım yanar, o yüzden buraya girmeyeceğim. Ha, lan nasıl geçeceğim? Hayır olamaz, mecbur buraya gireceğim. Arkadaşlar çok hızlı olmamız lazım, tamam mı? Hadi bakalım. Olamaz olamaz, yanıyorum yanıyorum yanıyorum. Of ayaklarım yanıyor. Lan koş fakir koş, olamaz. Son anda tamamdır. Bakalım lan şu var ya, labirentleri de hiç sevmiyorum ya. Şuna bakar mısınız? İşte sandık. Ve şalterimiz de burada. Arkadaşlar şansımız yaver gitti. Hadi bakalım şimdi yolumuza devam edelim. Hop ulan nereden çıkacağım? İşte burası. Şimdi yine biraz ayaklarım yanacak. Hop olamaz, yanıyorum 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 yanıyorum. Ama acele edersem yetişebilirim. Ve hop tamamdır. Uf uf ayaklarım çok kötü yandı. Bu neymiş lan böyle, bu neymiş böyle? Neyse bakalım, sorun yok. Hemen şalterimizi taktık ve devam ediyoruz. Ulan burası da neresi? Bir garaj gibi duruyor ama neyse ben garajı falan istemiyorum. İçinden kötü bir şey çıkar bir de. Hop gidemiyorum. Ulan gidemiyorum ki. Hayır nasıl gideceğim oraya? Of gidemiyorum arkadaşlar. Herhalde mecbur garajı açacağız. Lan burası çok büyük sürprizlerle dolu. Hop açalım garajı. Hı? Bir motor mu? <laughs> Çok severim. Çok güzel motormuş. Hemen şuradan benzinimizi alalım. Hop. İç bakalım yavrum benim. İç iç yarısını aslanıma. Sen beni daha var ya bir sürü yere götüreceksin. Evet arkadaşlar bu kadar yeter herhalde. Hop tamamdır, hepsini içti. Tamam bakalım. Hazır mısınız? Şimdi gidiyoruz. Evet bakalım. Arkadaşlar bakalım motor gidebilecek mi? Hop evet evet yapabiliriz. Hop bir sağ bir sol ve tamamdır. İşte bu kadar. Ha? Hayır orada Hades var. Arkadaşlar çok dikkat etmemiz lazım. Şu sandıkta ne var çok merak ediyorum. Galiba içine girip onu oradan alacağım. Evet bakalım hazır mısınız? O şunları kıramaz mıyım? Hadi kırıl kırıl kırıl. Olamaz. Hayır olmuyor arkadaşlar. Mecbur içeri atlayacağız. Çok hızlı olmamız lazım. Hop şöyle ortadan geçelim. Ve hadi gel buraya. Hop tamamdır. Hı, bir tane bomba atar. En sevdiğim silahlardan biri. Arkadaşlar çok dikkat etmemiz lazım. İşte merhaba Hades.
Fakir, ulan bu kulede de mi buldun beni? Rahat bırak da dünyayı yok etme planımı yapayım.
Ne? Dünyayı yok etme planı mı? Olamaz. Bu mu lan dünyayı yok etme planı?
Evet, güneşi patlatacağım. Böylelikle dünya kararacak ve yok olacak.
Demek öyle Hades'cim, demek öyle. Ama kötü bir sürprizim var. Elimde bir bomba atar var.
El kullanmazsın değil mi?
Yok yok kullanır mıyım? Şöyle bir yanına bırakayım ama hop al bakalım. <laughs> Tamamdır. Ulan bana bile etkisi oldu arkadaşlar. Tamamdır hemen şöyle şunu da alalım. Tamam Hades'in ruhu da artık bizimle arkadaşlar. Vay be demek dünyayı yok edeceksin öyle mi? Vay hain Hades vay, bak bir de buraya küre koymuş. Neyse arkadaşlar hemen şu düğmeye basacağız herhalde. Hadi bakalım hop.
Arkadaşlar umarım fakir iyidir ya. Sonuçta ben bir abiyim. Onu düşünmeden edemem ki. Neyse yolumuza devam edelim bakalım. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Hop gidiyoruz. Olamaz. Asansörde. Oha biraz yükseklik korkum var benim. Tamam. Aa, bismillah bunlar ne lan? Hayır olamaz. Arkadaşlar sizce bir şey olur mu? Anneciğim Allah'ım sana geliyorum. Hadi bakalım geliyorum. Hop al anneciğim olamaz. Uf, İnanamıyorum lan, nasıl geçtim ben buradan? Arkadaşlar <laughs> ben ya çok şanslıyım ya da çok yetenekliyim yani. Şuraya bakar mısınız? Bu kadar lazerin içinden nasıl geçtim ben ya? Hop evet bakalım. Olamaz. Galiba bununla yukarı çıkacağız arkadaşlar. Evet olamaz arkadaşlar, hazır mısınız? Çıkıyoruz. Hadi bakalım dön çabuk. Olamaz, bunu kontrol etmek çok zor ya. Evet hadi bakalım. Oha pervaneli bir koltuk en sevdiğim, tamamdır. Hop işte bu kadar. Hı, burası nereye gidiyormuş? Tamamdır arkadaşlar. Olamaz. Şimdi buradan tırmanacağız. Hadi bakalım. Olamaz arkadaşlar. Sizin parkurunuz iyi mi? Benimki pek iyi değil yani ama başarabilirim. Çünkü siz benim yanımdasınız. İşte bu kadar. Olamaz Jason.
Hoş geldin zengin. Gel de sana bir dayak atayım.
Ha? Ulan sen şimdi görürsün. Arkadaşlar buradan oraya atlar mıyız? Atlarız atlarız.
Atlayamazsın saftirik.
Ne dedin sen bana? Sen şimdi görürsün saftirik lan. Oy, of olamaz, düştüm buraya. Lan bu da ne? Arkadaşlar şurada bir şey var. Hop şöyle bir bakalım. İşte şalter. Galiba şuradaki kapının şalteri. Hemen gidiyoruz. Hop işte kapıyı da açtık. Ne? Labirent mi? Olamaz ya. Hiç sevmem şu labirentleri. Hadi bakalım kaybolmadan gidiyorum. Olamaz yine lazerler. Lan nasıl geçeceğiz buradan? Arkadaşlar burası nereye gidiyor ya? Şöyle atlayalım. Tamamdır. Şimdi ne yapacağım? Arkadaşlar yukarı nasıl çıkacağım? Of ya of, buralarda bir şeyler olması lazım ama ne? Lan asansör mü? Burası gizemlerle dolu arkadaşlar. Jason.
Sıkıyorsa gel zengin.
Bunu sen istedin. Senden kaçacağımı mı sandın ha? Kaçacağımı mı sandın?
Seni mahvedeceğim zengin.
Kolaysa et bakalım sen. Al bakalım kimi mahvediyorsun oğlum sen. Hop olamaz olamaz lan, bir de bana vuruyor musun? Al bakalım sana, al bakalım. Hop güle güle. <laughs> Jason ne oldu lan Jason, sana diyorum oğlum. Hop <laughs> sersem ya gitti de. Lazerlerin içinden geçti arkadaşlar. Of lan düştük ya. Ulan başlarım böyle işe. Tamamdır tekrar çıkıyoruz. Hop şöyle. Tamam bakalım ve tamamdır. Hı? Freddy mi? Arkadaşlar bende silah falan yok bakayım. Burada da bir şey yok. Of merhaba Freddy.
Gel zengin gel.
Tamam geleyim. Ben şuradaki düğmeye basıp kaçacaktım buradan.
Ho, hiçbir yere kaçamazsın zengin.
Ya niye kaçamayacakmışım ya? Çekil önümden de gideyim.
Olmaz, senden bir ısırık almadan seni hiçbir yere yollamam.
Demek öyle. Böyle diyeceğini tahmin etmiştim. O zaman sen de yumruğumdan bir ısırık alırsın. Al bakalım, senden korktuğumu sandın. Sen benim buraya yalnız geldiğimi sandın. Bak oğlum, bizim bir sürü arkadaşım izliyor. Hepsi benim yanımda, tamam mı? Al bakalım sana. Şimdi yedim oğlum seni. Gel buraya gel. Bir daha kimseye kötülük yapamayacaksın. Al lan sana Freddy. Olamaz arkadaşlar, Freddy bayağı güçlüymüş. İşte bu kadar. Tamamdır. Gördünüz mü, ben kazandım. Hazırsanız gidiyoruz arkadaşlar. Hop.
Olamaz. Of of lan, hayır olamaz. Hı, arkadaşlar kulenin en tepesine ulaştım. Ha? Hayır olamaz.
Ula örümcek adam, bunlar çok güzelmiş la, tavuk bile var.
Dilediğin gibi ye dostum Tepegöz. Sizler benim dostumsunuz.
Ha? Örümcek adam, Tepegöz, iyi misiniz siz?
Ula fakir, demek örümcek adamın kulesini seçtin öyle mi? O zaman bunlardan yemeye hak kazandın.
Örümcek adam, burada sen ziyafet mi veriyordun? Şunların tadına bakar mısın? Çok güzel.
Tabii ki de. Ben bir süper kahramanım. Sizler için bir yemek hazırlamıştım.
Gerçekten çok güzelmiş. Şunlara bakar mısın? Ağzım sulandı. Ama bir dakika. Tepegöz, Godzilla ve Zengin Venom'un kulesine gitti.
Ulanlar seçimlerini yaptı, bize ne?
Ulan ne demek bize ne? Oraya gidip onları kurtarmamız lazım. Venom onları yer valla.
Fakir doğru söylüyor. Siz kenara çekilin. Ben şimdi bizim kuleyle o kule arasında bir ağ yolu oluşturacağım.
Bu gerçekten harika olur Spider-Man. Seni çok seviyorum. Hadi bakalım yap şu işi.
Siz keyfinize bakın. Hadi o zaman süper kahramanlık zamanı. Spider-Man ağlarını kullanacak. Evet, hemen şöyle tırmanalım. Venom, sen en kötülerden birisin. Şimdi görürsün bakalım. Hop. İşte kuleler arası ağ yolu hazır fakir. Örümcek adam başardı.
Allah Allah, bu ağ yolu nasıl oldu çok merak ediyorum. Tepegöz, ben gidiyorum dostum.
Ula güle güle fakir, gelmek isterdim ama gördüğün gibi yemekleri bitirmemiz lazım, öyle değil mi? Ziyan olurlar yoksa.
İyi Tepegöz iyi, sen ancak karnını doyur. O buraya. Allah Allah, şuna bakar mısınız arkadaşlar? Bakalım ağ yolu nasıl olmuş çok merak ediyorum. Hop, olamaz. Lan hayır olamaz arkadaşlar, yüksekten korktum bir an. Spider-Man harika olmuş.
Teşekkür ederim fakir. Hadi git ve arkadaşlarını kurtar.
Tamamdır. Kahramanlık sırası bende şimdi. Evet arkadaşlar, hazır mısınız bakalım? Hop şöyle atladık, biraz dikkat etmemiz lazım. Hadi bakalım hızlı hızlı gidelim arkadaşlar. İnanamıyorum, ağların üstünde yürüyorum. Bekleyin zengin Godzilla geldim, sakin ol. Olamaz lan, neler oluyor burada? Godzilla, hayır zengin abi, inanamıyorum. Venom.
Sonunda gelebildim fakir. <laughs> Evet, gördüğün gibi şimdi zengini yiyeceğim.
Hayır, sakın böyle bir şey yapma. Godzilla dostum, ona niye engel olmuyorsun?
Fakir, Godzilla buradan kıpırdayamamak.
Ne? Ne diyorsun? Nasıl kıpırdayamazsın? Lan bunlar da ne? Hayır, olamaz. Venom Godzilla'yı buraya siyah ağlarla yapıştırmış. Venom sen çok kötü birisin. Bunlar da ne? Bunların hepsini yedin mi?
Hepsi midemde fakir. <laughs>
Zengin abi, zengin sakin ol abi.
Sakın yaklaşma. Bugün karnımı doyuracağım.
Sen öyle san Venom, tamam mı? Hadi bakalım.
Hayır, onu da nereden buldun?
Bu kuleler sihirli aslanım, unuttun mu?
Sakın fakir, sakın. Fakir, fakir bak sakin ol, tamam mı? Ne olursun bak sakin ol. Tamam bak zengine bir şey yapmayacağım.
Çabuk çekil oradan. Oradan çekilmezsen seni mahvederim, patlatırım bak.
Tamam tamam bak çekiliyorum, gördün mü?
Bana da yaklaşma sakın.
Tamam tamam yaklaşmıyorum bak, uzaklaştım senden. Tamam ne olursun fakir, ne olursun bana bir şey yapma bak. Benim bombalara alerjim vardır oğlum, alerjim var benim bombalara.
Bunu öğrendiğim iyi oldu Venom. O zaman al bakalım şunu. Hop tamamdır, işte hallettim onu.
Fakir sen harika olmak.
Tamam zengin abicim. Zengin iyi misin zengin abi?
Olamaz. Uf, neredeyim ben? Neler oluyor?
Sakin ol zengin. Kurtardık seni, sakin ol.
Fakir yaklaş, bir şey söyleyeceğim.
Tabii abicim, hemen söyle. Ne oldu? Hani bir dinliyorum seni. Evet, ne oldu?
Lan şimdiye kadar neredeydin? Venom benim midesine iniyor. Defol git şuradan.
He, hey Allah'ım ya, ulan hem kurtarıyoruz hem yaranamıyoruz. Godzilla sakin ol dostum, seni de kurtaracağım. Ulan kuyruğunu buraya nasıl sıkıştırdın, hemen şunları kıralım. Evet sakin ol, bitiyor Godzilla, az kaldı. Heh be tamamdır, sonunda ikinizi de kurtardım. Ulan bu da bundan sonra konuşmadan hiçbir iş yapmayın, tamam mı?
Galiba haklısın la fakir. Godzilla senden özür dilemek. Tepegöz, Tepegöz nerede olmak?
Tepegöz Spider-Man'in kulesinde ziyafet çekiyor.
Olamaz, Godzilla da ziyafet istemek.
Tamam tamam hadi gideceğiz. Spider-Man bir ağ yolu yaptı ama senin ayakların kocaman, biraz zor gidersin.
Uf, benim de midem kazındı fakir, ben de gelmek istiyorum.
Tamam zengin tamam, sen de gelirsin, Allah Allah ya arkadaşlar bunlar beni delirtecek ya. Neyse bakalım arkadaşlar, sonunda bu belayı da atlattık. Gerçekten çok zorlandım ama ya, çok korktum bu Venom'dan. Ama iyi ki siz yanımızdaydınız arkadaşlar. Umarım videoyu da sevmişsinizdir. Videoyu seven herkes hemen şimdi aşağıdan like atıp abone olmayı unutmasın. Biz de sizleri çok çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın. Güle güle arkadaşlar, bay bay.